Bugün çok farklı bir formatta bir aradayız. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Karizmatik bir belediye başkanı mıyım? Sana soruyorum. Evet diyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Başarı bazen 2019'dan sonra 2024'te seçim kazanmaktır. Belgesel izlemeyi seviyorum ama şimdi ya bunu da söylüyorsun. Herkes belgesel izliyor. Kimse dizi izlemiyorum diyor. Ben nereden dizi izleyeceğim? Coştum gidiyorum arkadaşlar. Günümüz halkımızla iç içe geçiyor. Mesela çizgi filmlerde görürsünüz bazen. İşte kafasını bir yere vurduğunda yıldızlar döner ya yukarıda. Onlar çizgi film değil arkadaşlar. Gerçek. O yıldızlar görünüyor. Ben görüyorum onu. Bazen bir yerden geçerken kafamı vurduğumda o yıldızları döndürüyor ve sayıyorum o yıldızları. Boş zamanlarımızda neler yapıyoruzu biraz biraz unutuyordum. Hatırlamaya başladım şimdi. Evet, sorulara devam ediyor. Çok dramatik olur. Ben bu soruyu geçeyim müsaade ederseniz. Kartepe'nin insanı gerçekten böyle biraz doğaldır, biraz serttir ama özünde çok merttir. Başka ülkede yaşamamak için kanımın son damlasına kadar bu ülke için mücadele ederdim. Gerekiyorsa ölürdüm, başka ülkede yaşamazdım.